Arkadaşlar yeni bir videodan da herkese merhaba. Kanala henüz abone olmayan varsa lütfen kanala abone olup destek vermeye devam ederse çok memnun olurum. Bildirimleri açmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. TheGugar alt çizgi T V Instagram adresim. Şimdi arkadaşlar top açılımına geçmeden önce şu an görüyorsunuz as hesabımdayım. Top açılımına geçmeden önce bir geçici bakım bildirimi geldi. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz normalde perşembeleri gece üç ile sabah dokuz saatleri arasında bakım oluyordu. Yani altı saatlik bir bakım oluyordu. Ama gelen bildirimde arkadaşlar yine perşembe günü gece üç ile sabah saat on bir arasında, yani ekstra iki saat daha uzatmışlar bakımı. Normalde altı saatlik bakım sekiz saat olacak. Bunu göz önünde bulundurun. Yani muhtemelen dokuzda girmeye çalışacaksınız ama giremeyeceksiniz. Saat on birde bakımdan çıkacak normal şartlar altında arkadaşlar. Bunu dedikten sonra hemen top açılımı kısmına gidelim arkadaşlar. Burada Belçika ile açıkçası işim yok. Aslında istediğim iki tane oyuncu var arkadaşlar. Bir tanesi Donnarumma, bir tanesi Mbappe arkadaşlar. Mbappe'nin yüzlük kartı daha önce de gelmişti ama bana gelmemişti. Bu hesabımda doksan sekizlik kartı var. Yüzlük kartını çok istiyorum. Bir de çıkarsa Pavard takım gücünden dolayı çok iyi olur. Normalde kullanacağım bir bek değil çünkü defansif bek. Şimdi arkadaşlar ilk önce Fransa açacağım ama e, İtalya'dan açar mıyım açmaz mıyım? Mbappe'yi yakalayıp yakalayamama bağlı. Şimdi şöyle yüz coin'imizi verelim. Hadi bakalım, döndü dünya. İtalya milli takım selection'ı. Kim gel? Fransa pardon. Sağ ayağıyla Mbappe mi yoksa? Mbappe mi yoksa? Mbappe geldi. İlk toptan arkadaşlar Mbappe'nin o yüzlük kartını yakaladık. Yani biliyorsunuz pazartesi Nazım kardeşime top açmıştım. Çok kötü bir açılım olmuştu. Şu an kendi hesabımdayım. Mbappe'yi ilk toptan yakaladık arkadaşlar. Şimdi Fransa. Pavard için açar mıyım bilmiyorum. Şansımı Donnarumma'dan yana kullanmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, mobile gelen ilk doksan altılık kaleci. Şöyle bir Donnarumma'ya bakalım. Anlaş diyelim. Yap bir güzellik Konami. Yap bir güzellik Konami. Bu sefer İtalya milli takım selection'ı. Ver kaleciyi. Olmadı. Kim geldi? Şöyle geçeyim hemen. Bonucci geldi. Artık iş yapmaz arkadaşlar. Çok yaşlı.
Bu sefer hiç oyunculara bakmayacağım. Anlaş diyeceğim. Her şey Donnarumma için. Döndürdük dünyayı. İtalya milli takım selection'ındayız. Ver kaleciyi. Yapma bunu Konami. Yapma bunu Konami. Yine mi Bonucci geldi? Bu sefer Immobile geldi Lazio'dan. Aslında güzel golcü. Ama işimiz yok arkadaşlar. Buradaki şu araya şu Dybala'yı açayım buradan. Bunları da almamışım bu arada. Diğerini de açayım. Buradan da Coutinho. Bunu da alalım arkadaşlar. Ya bir tane de gümüş atayım da gümüş versin. Özil de alırız. Hatta Özil de alayım. Dur. Bir tane gümüş versin arkadaşlar. Oradan kötü hakkımızı kullanalım. Ribery geldi. Vay. Yaşlı kurt. Şimdi İtalya'daki son hakkımız. Bu sefer bakmayacağım arkadaşlar ekrana. Şöyle kafamı çevireceğim. Bakalım kim gelecek? Lütfen Konami. Donnarumma'yı ver bana. Donnarumma'yı ver Konami. Gelmiş midir acaba? Bakıyoruz. Yapma bunu Konami. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Yine arkadaşlar bu hastalıktan kurtulamadım. Yine iki tane Bonucci verdi. Yani aynı topların ard arda iki tane vermesi beni benden alıyor arkadaşlar. Gerçekten en sinir olduğum şeylerden. Ama şurada ilk topta Mbappe geldi. Hemen kilitledik. Antrenman kısmından biraz antrenman basayım. Antrenman bol. Antrenmanımız bol arkadaşlar. Kutu full dolu. altı yüz küsür tane de şeyde var. E, mesaj kutusunda var. Şöyle bir otuz beş seviye az da değil. Herhalde yeter diye düşünüyorum bastığım antrenmanlar. İlk toptan arkadaşlar müthiş bir şekilde Mbappe'yi yakaladım. Ama sonrasında Donnarumma'yı çok istiyordum. Donnarumma gelmedi. Ama olsun, sadece Mbappe de beni çok mutlu eder. Zaten yüz oldu kral. Şuradan antrenman diyelim. Bir tane bassam yeter herhalde.
Böyle dursun arkadaşlar. Bir tane daha basmayacağım. Şuradaki gördüğünüz altı yüz otuz dokuz tanenin hepsi antrenman, onları aldık. Şimdi şöyle bir takımıma bakayım. Bu takımım herhalde tur takımıydı. Şöyle az takıma gideyim. Kralı hemen şurada Aubameyang'ın yerine aldık tabi. Aşım oldu. Kral çok yakıştı arkadaşlar. Mbappe benim en sevdiğim normal oyunculardan. O yüzden çok istiyordum. Normalde Club Selection, ülke Selection ya da haftanın oyuncusu için açmam. Çünkü şurada iki üç ay sonra gidecekler. Ama Mbappe'yi gerçekten hem beğeniyorum hem çok seviyorum. O yüzden onun için açtım. İlk topta da Konami bana Mbappe'yi verdi. Umarım siz de her istediğinizi yakalamışsınızdır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala henüz abone olmayan varsa lütfen kanala abone olsun. Instagram adresi thegugar alt çizgi T V. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce hatırlatıyorum. Bakım normalde sabah dokuza kadar da ama bu bakım on bire kadar sürecek arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.